Hepinize burada merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a devam ediyoruz. Yanımda Abdülhakim Mehmet var. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne izleyeceğiz? American ve ikinci bölüm. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bizi çok üzdünüz. Videomuza 5000 like istiyoruz ama 2 like gelmiş.
Arkadaşlar bir de deprem olduğu için depremden şeye gittik.
Köye.
Evet, benim babamın köye.
Evet.
Ve artık yeni evimiz var.
Evet ama çok güzel. Zaten burada havuz yapacaklar.
Oo, köyümüz iyice gelişiyor. Hadi videomuza devam edelim. Bakalım. Son Minecraft şeyleri almışlar ve Minecraft'tan kepçe yapacaklar. 5 dakika başladı. Hadi yallah yallah bismillah. Allah.
Hadi yapı yapı.
Nani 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 nan.
Orada cat yazıyor. Ne yapacak ki cat?
Kete tokadı.
Oo.
Oradaki ket demek kepçenin kaldırma şeyi. O olmasa var ya kepçenin ucu
Aa, modacıya bak sen.
kaldırılmazdı. İyice modacı.
Lan bu ne lan?
Bunun kafası çok karışık.
Evet.
Oğlum önce tekerleği yap ya. Önce siyah sonra sarı. Manyak mısın ya?
Oha.
Bak 4 dakika kaldı. Bak bak kolluyor. 3, 2, 1, 0.
0.
Ok okey.
Okey okey. Okey'e bas okey.
Okey biraz.
Heh. Diyor ki çocuklar ellerinizi kaldırın. Saniye doldu. İn bakayım.
Lan bu ne kedi?
Oğlum bizim insanlarda kedi oluyor da kedi ne için?
Bu ne kedi?
He, oradaki şey ket diyorlar ya, oraya kedi koymuş.
Efsanevisin ya. Efsanesin ya.
Vallahi vallahi sen efsanesin, ben hiç düşünmedim. Bu ne? Aa, Bizim köyde bir tane ezici görmüştüm küçükken.
Evet. Evet.
Böyle tasları eziyorduk, tatlı eziyorduk. Tatlıları ezerken kapı yapıyorduk.
Evet. Oo, sen modacıya bak. Güzel yapmış ha.
Çalışmıyor ama bir heykel.
Evet heykel.
Yani kepçe.
Sen ne yaptın?
Yeter.
Oo!
Yok kötü.
Abi ilk önce de çok kötüydü ama helal olsun, sen kazandın.
Evet.
Evet, sen kazandın.
Arkadaşlar buradan
Arkadaşlar kırmızıyı seçiyorsanız bir yazın, maviyi sarıyı bak sarıyı seçiyorsanız iki yazın, maviyi seçiyorsanız üç yazın ve sonuncusu yeşili seçiyorsanız dört yazın.
lan mavi.
Evet.
Ben dört diyorum.
Ya ben de yeşil diyorum işte. Dur. Bu ne yapıyor? Aa.
Redstone'ları deniyor. Böyle çalış.
Otomatik şeyler işte yani.
Oğlum!
Öyle bize sen kırdı.
Masa bilgisayarın altını kırdı.
Masa üstünde kırıldı.
Ne yapacağız ya?
Oha, oraya yüm koydu manyak.
Lan yün görünür.
Evet. Bu tür.
Adam şimdi var ya.
Yüme basarsak yüm sesi çıkar bak. Ya size bir şey diyeceğim. Ben bilgisayarın altını merak ettim. Abo daha çok kırıyor.
Evet, kırıyor bak bak.
Oha.
Nasıl kırıyor?
Nereye gidiyor? Oha!
Oha.
Minecraft madeni mi?
Evet, bak kırıyor.
Masa üstünden Minecraft mademine nasıl geçti?
Vallahi ben de bilmiyorum. Çok güzel ama ha.
Oğlum bilgisayarda Minecraft şeyleri mi giydi acaba ya?
Keşke böyle olsaydı ya.
Evet, evet, evet.
Acaba ben de bilgisayarlı yerini kırsam Minecraft şeyi çıkar mı?
Bilmem ki.
Oha, ben bunu görmüştüm Minecraft'ta. İçinden kömür ve tas kazma gördüm.
Evet, evet.
Bir de biraz demir, 3 tane demir görmüştüm ve demir kazma yaptım ben.
Evet.
Ne yapacaksın? Oğlum bak, odunla tahta daha çok kırılır. Ve tasla da kazmayı deneyeceğim. Ne yapacaksın? Oh, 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 anam, anam, bebeğim, Allah. O ne lan, TNT'li vagon.
Evet, ne?
Hadi bakalım. Diziyoruz. Abdülhakim sen yıllardır hiç konuşmuyorsun. Niye ki?
Ya benim uykum geliyor. Saat kaç olduğunu biliyor musun Mustafa?
Bakayım saate. Vay, saat 10, 22:48.
Evet, nasıl kalır?
Bu ne? Bu ne diyor?
Bak ışık bak ışık.
Oha.
Işıklara efekt vermiş.
Efekt koymuş lan. Nasıl yapmış bunu?
Yani o ışıklara efekt vermek biraz zordur.
Evet, ışık oldu.
Biliyor musun efekt yapmayı?
Yok. Onu yapmak çok zor. Kesin Babası efektçiydi. Ne kaçıyorsun korkak?
<laughs> Gel lan buraya.
Benim var, benim var.
Hı, sen en.
Kendisi denemeyecek çünkü kendisi denedi. Hadi turuncu boz kafa. Korkunu yen. Korkunu yen.
Şimdi bunlar gidecek ya, nasıl geri dönecekler?
Hoppi. Bence bir asansör vardır.
Evet, asansör.
Oh.
Vii gidiyorlar.
Çok güzel olmuş. Vii.
Aman. Vii gidiyoruz.
Gidiyorlar.
Oha!
Oha, nasıl yapmış lan bunu?
Evet.
Trambolin yapmış.
Evet, evet.
Oğlum trambolin nasıl yaptın?
O heykelini yapmış.
Oo kedi. Ama yumaktan yapmış.
Evet.
Aa! Aa! Lava düşüyorlar. Lava düşüyor. 3, 2, 1. Troll.
Yok.
İl, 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 il. Daha çok. Daha çok.
Heh.
İşte.
Oo, bu heykel daha güzel.
Oo.
Evet, güzel.
Evet. Oo, trambolin.
Yine trambolin.
Evet, ne yapalım?
Uy, ayrıldılar.
Hani 4 kişilik oyun gibi ya oldu.
Bıl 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 bıl. Oğlum kafam karıştı. Bıl bıl bıl. Beğendim ya bunu. Aa, dönme şeyi yaptı.
Oo, çok güzel.
Evet, evet.
Ve
Dur.
Ne?
Ne?
Son. Bitti. Yeee, çok güzeldi. Dur. 3 nokta.
Hayır, bitmedi.
Soft.
Troll.
Hayır.
Soft. Soft demek.
Şimdi.
Troll.
Evet. Kandırdı. Devam ediyor. Nereye gidiyor? Aa, iniyor ve oha, fırlayacaklar ateşlerin önünde ve sarılı burada.
Oh.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Nerede o da?
Gelin. 3, 2, 1. Düştüler.
<laughs>
Hay.
Sen oldu.
Oğlum bu nasıl fırlasın? Onlar ağır olduğu için onlar fırlamadı.
Evet.
Bu da 3. bölüm.
Evet çünkü adam bayağı uğraşmış. Bu ne yapmış?
<laughs>
Aa, soğan yiyor. Abi öyle soğan mı? Aa, karpuz, havuç, patates.
Evet, evet.
Su, kırmızı mantar ne ya?
Kırılma.
Ben de bilmiyorum.
Bir keresinde ben Minecraft'ta cehenneme gitmiştim. Bu kırmızı mantarı gördüm.
Evet.
Allah Allah.
Susadım lan.
Susadı mı?
Bu ne?
Oo, ne çabuk büyüyor. Keşke benim Minecraft'ta da böyle çabuk büyüse. Bu ne? Bu yiyilir mi?
Evet.
Aa, bu yiyiliyor.
Bu öyle değil mi?
Oğlum bu yiyiliyordu bu. Ben bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum.
Bir koy şunu.
Acaba su mu içecek ya da çorba mı yapacak?
Ne yapıyor?
Çorba yapıyor.
Soba.
Oh iyi. Suyu koy. Suyla iç. Oh, potion yaptı. İlk defa nasıl potion yapılır öğrendim. Oğlum potion böyle mi yapılıyor?
Aa, içmedi.
İçti ve hiçbir şey olmadı. Çünkü potion demek iksir yapabilirsin. Şeyi koydu. Buraya koydu şey ya. Şey lazım. Ateş. Ateş bakması.
Are.
Evet, ateş.
Ateş bakmasını koydu.
Evet, koydu.
Ve
Are yani. Tamam.
soğan koydu ama soğan olmadı.
Evet. Evet, bu.
Başka bir şey, başka bir şey.
Evet, baka.
Havuç, havuç. Hayır, her şey dene.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Her şey, her şey. Aa, boğuluyor. Ne oldu? Aa.
Gitti.
Nedir? He, ateş dinlenme bu. İç, ateşe dayanma gücü. Bakayım. Oo!
Yanmadı.
<laughs> Ateşler tatil yapıyor.
Yanıyor. Yanıyorsun Fırat abi. Yanıyorsun Mavis. Ne oluyor? Aa, bu ne?
Bu ne lan?
Aa, yüksek zıplama. Oha, yüksek zıplamıyor.
Oy. Bak çorbaya düşme lan.
Oğlum, keşke gerçek hayatta da böyle şey olsa ya. Benim canım çekti ya.
Oha oha.
Evet, düştü.
Oha, eğlenme zamanı. Aa, boğuluyor mu lan? Be.
Oha sant.
Adam iyice uğraşmış. Helal bir adama.
Doğru.
Domuz.
Ne yapacak?
Eğer koy domuza.
<laughs> Kafası çok karıştı. Domuz yaptı. Bari köpek yapsaydın ya.
Evet.
Aa. Aa, Maviş çok uğraşmış.
Oha.
Maviş en güçlüsü oldu. Süpermen oldu ha. Ana, gerçekten Süpermen oldu ama dinleniyor.
Oha, şimdi domuz ne yapıyor lan orada?
Ben içme sesi duyuyorum. Eyvah!
Hepsini içti şerefsiz.
Oy!
Oldu çocuk.
Ölümsüz domuz! Ölümsüz domuz!
Ölümsüz oldu, ölümsüz.
Oy! Oy! Kafayı yiyor. Herobrine gibi.
Evet, şey var.
Bekle, bekle. Yiyor, yiyor, yiyor.
Oha.
Yedi.
Bekle. Aa, karpuz yemesine izin verme. Karpuz yemesine izin verme. Verme verme. Eyvah, yandık. Her şey gitti. Bak onlar kamp yapıyor. Kampı mahvetti. Diyor ki ölecek domuz.
Gel.
Ama ölmedi. Çünkü ölümsüz ya.
Hı hı.
Bam bum bam bam.
Oha, domuza bak.
Oğlum ninja ninja.
Ninja domuz.
Evet, iyi adamı.
Oo, Mavis de ninja oldu.
Evet.
Oğlum Süpermen dövüşü. Domuza karşı Mavis.
Evet var bir.
Mavis, Mavis, kerete, pum pam pum.
No.
Bir zaman. Oo. Oo. Oo.
Arkadaşlar son bir mola veriyorum. Ben açacağım bir... Evet arkadaşlar, sadece bir yemek yedik ve videomuza devam ediyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Öl. Ölmedim çünkü ölümsüz.
Evet, ünlüsü oldu.
Ve TRT zamanı. Alo.
Güzel.
Finishing. Mavis Ninja da geldi.
Domuz. Domuzcuk kazandı.
Mavis'e karşı domuz.
Ugan haydi soka. Oha.
Kardeşler yardım edin. Pula puli tıp.
Dört. Do.
Bum. Çabuk kılıçla vur. Vur vur vur. Kılıçla vur. Kılıçla. Vur. Vur. Kılıçla. Aa, yeter artık. Öldürün şu domuzu. Aa, saniyesi bitti.
Evet.
Ölme zamanı bebeğim. Öl lan. Oğlum onlara niye karışıyorsun? Onlar da ölümsüz zaten. Kırmızılı. Bak bak üzüldü.
Evet.
Oğlum o seni dövmeye çalıştı. Niye üzülüyorsun? Arkadaşlar siz niye konuşmuyorsunuz? Yani Abdülhakim'le Ahmet. Siz niye konuşmuyorsunuz?
Evet, ne konusu?
Abdülhakim bir şey desene.
Ne diyeyim? Video izliyorum.
Oha, bu sefer deve yaptı, sonra tükürdü ona. Ne yapacak? Tavuk tuttu eline. Abi sanatçı olacaklar. Tavuğun heykeli yapıyorlar.
Evet.
Ama bu benzedi mi ya? Yok ya, bu benzemedi, benzemedi. Gagası benzemedi.
Gagası toprak yok yok. Bu da biraz parçalanmış. Müzik şeyi müzik. Müzik. Yok, müzik şeyi de diyor. Tuğla tuğla. O müzik çıktı. Yeah, parti zamanı. Kır topu. Tavuk heykelini. Parti zamanı. Ups, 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 ups. Disco, disco, disco. Hadi hadi hadi.
Hayır.
Dan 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 dan. Kısık sesli. Kısık sesli mi? Abi kısık sesli böyle yapınca. Bir de böyle oluyor. Şey koy tas. Oha, tıp oldu tıp. Tip oldu şimdi.
Tip oldu tip tip tip.
Aa, bu ne yaptı? Üçlü koydu. Aa, tanımalı yapıyor.
Ne yaptı?
Ne? Aa, davul yaptı. Dulin, dul, dulin, dulin, dulin. Oo, sarı çöp adam beğendi. Aa, şey otomatik müzik yaptı. Ay ben galiba telefon ayarları gitti. Abi otomatik yaptı. Abi otomatik. Hiç düşünmedim lan, otomatik yaptı abi. Delelelen, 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 delelen. Diyor ki kırmızılı çekil. Çekildi. Den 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 delelelen. En sondakini denemedi. Dur. Ne yapacak? Aa, diyor ki şuraya cam koy. Dur. Up dedik, up dedik, up dedik, up dedik. Hadi bakalım disco zamanı. Up dis, up dis, up dis, up dis, up dis. Abi, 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 abi. Nani, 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 ne? Allah.
Ses onlara gelmiyor.
Oğlum. Abi nasıl? Dur. Ne yaptı? Yok. Oy dın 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 dın.
Abi piyano yaptı.
Evet.
Oğlum oyunda nasıl piyano yaptı ya? Piyano mu yapılırdı?
Bloklarla yapmış. Ben de yapabilirim.
Abi Minecraft'ta piyano yaptı. Ona altın koydu.
Evet.
Ben şimdi çakıl. Çakıl şey yapıyor. Çakıl dik dik yapıyor. Bak dik yapıyor. Peki size bir şey söyleyeceğim. Peki turuncu, az kalsın turunculu nerede diyecektim, tam önümüze çıktı. Galiba bu da müzik sevmiyor.
Evet.
Ne yapacak? Oo, ne yapıyor? Uykusundan kalktı. Bir adamı uyutmadınız be.
Hayır.
Ne yaptı? Sesi 50. Aa, sesi 0 yaptı. Sesi 0 yaptı. Şey, bak. Sarılı da otomatiği kapattı. Bak sesleri bile gelmiyor. Bak yürüyüş sesleri gelmiyor. Aa, 50 yaptı.
Oha.
100.
100 oldu. 100 100.
Oğlum 100 yaptığı için yürümeleri de bile çok sesli. Bak yeşili diyor ki 3, 2, 1 başla. Ova, Gova, Kasi. Allah. Aa, sarılı Minecraft'ı ne yapacak? Şimdi sen mi Minecraft'ı alacaksın? Birinci bölümde turuncunu aldı. Bari sen alma ya. Ne yapıyor? He, eşyaları bitti. Ne yapacak? Başka eşya bulamıyor. Hadi, hadi, hadi. O şeyi girdi. O da makineli şeylere girdi. Makineli şeyleri. Aa, oğlum. Şey bu. Her şey yapan blok. Ama bunun adı neydi? O yüzden ona her şey yapan blok diyorum. Çünkü
Kodlama şifre blok işte.
ha.
Evet, şifre.
Bu Minecraft'ta her şey yapıyor. Zombi dev yapıyor, gazı dev yapıyor, her şeyi dev yapıyor. Yani sınırsız elmas bile yapıyor. Sınırsız para işte. Niye şey aramadı? Ne oldu şimdi? Aa! Aa, talimatları çıktı.
Evet, tamir çıktı.
Yok yok, talimatları tam.
Tamir.
Şifreleri yani.
Şifre demek tamiratları.
Evet. Mesela. Bak bak.
Bak düğme koy. Oha, 64 tane oldu. Ne diyor? Set boloç 2. Aa, kendisi tatlı koydu. Birden 3 2. Aa, pasta koydu. Yani kek. Ne? Bir. Aa, sildi. Aa. Kaldır kolu. Daha çok kaldır. Abi ben Minecraft'ta bunun kolu o kadar kalkmıyordu. Sadece benim Minecraft'ta bunun 50 kat kolu kalkıyor. Aa, kek. Kırmızılı kek. Kesin sarılı troll yapıyor.
Kırmızı kek.
Çünkü aa, ısınladı.
Evet. Evet, evet.
Bak sarı da troll yapıyor. Isınlanıyor. Yemek isteyen ısınlanıyor. Aa, şimdi o ısınlanma yaptı. Şimdi o keki yemeye çalışınca o ısınlanıyor. Aa, merhaba diyor. Merhaba.
Evet, ne var?
Kek ister misin? Hayır. Aa, önce kafamdaki elmayı vur diyor. Sonra ok yay buraya kadar kafamdaki elmayı vur. Vurdu. Yeah. Aa, ne oluyor? Aa, zaten. Aa, ne yapacak?
Oha.
Oo, bir sürü kek, sınırsız kek oldu.
Bir sürü kek.
Aa, az kalsın hepsini çürük et yapacaktı. Gerizekalı. Adam ne güzel mutlu oldu ama hepsini çürük et yapacaktı. Bak yiyor hala onu. İster misin? Hayır, istemem. Sihirbazlık gösterisine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak safkada bir şey yok diyor ama tavşan çıktı. Nasıl ya?
Evet, nasıl?
Küçücük bir safkada nasıl tavşan çıkar?
Evet, ne çıktı?
Şimdi oha! Sınırsız tavşan nasıl sığdı ona? Ha, o ekip yaptı. Şimdi ne yapacak?
Bir sürü top.
Aa, bir sürü zombi yaptı.
Evet.
Pasöt. Şimşekler çarpın, ölmeyin. Hii, oğlum niye daha fazla? Bak abart.
Hiç ama hiç. Aa, bir kere bende de öyle olmuştu. Benim oyunum kafayı yedi. Az kalsın diğer oyunlarımı da virüs bulaşacaktı ama ben o oyunu sildim, sonra oyunlarım virüsten çıktı. Ne oluyor? Sana da virüs girdi, farkındasın mı? Allah! Virüs girdi oyununa. Manyak herif. Virüs girdi. Aa, koyun. Koyun çıktı. Hem de yavru koyun çıktı. Aa, zombi.
Çok büyük zombi.
O. Ne? Minecraft'taki her şey oluyor. Ne tersten rengarenk koyun. Kafasında tavuk yağıyor. Ve uçuyor o da. Sonra odası değişti. Şey oldu. Lace oldu. Lace. Üstünde yarasının üstünde creeper, değişik tekneleri, böyle slime'lar hareket edenler, koyunlar, tuğlalar, ağaçlar, hayvan değiştiriciler. Aa, daha çok oyun bozuldu. Oyuna virüs %100 oldu.
Evet. Bak burada bir daha.
Allah, bilgisayar patlayacak. Bir şey yapın.
Evet.
Aa, size bir şey oluyor.
Yedi.
Aa, oğlum bilgisayardaki şeyler
Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi.
sıfırdan başlat. Sıfırdan başlattı. Yani bilgisayarı baştan başlattı. Ne diyor? Bastırıyor. Ne bastı? He. Abi. Bastırdı lan. Yine de ve her şey gitti. Şöyle şöyle koydu ateş. Sonra ne yapacak? Isınacaksınız. Aa, yak lan şunu ya. Yak.
Evet, evet lan.
Aa, ev yaptılar. Abi biraz dövüşsenize. Siz çöp adamlarsınız. Çöp adamlar dövüşür. Abi odacı ev yapıyorlar. Yani bu benim gördüğüm en güzel evler. Abi, ay bence şu taslı daha iyi. Yok yok, bu daha iyi. Dev bir kulübe yaptılar. Bu ne yaptı? Bir saray yaptılar.
Aa, ne oldu? Koyacak yer kalmadı. Koyacak yer kalmadı. O yüzden evi kırıyor orayı. Ne diyor? Dur. Peki benim yerim ne olacak? Asıl benim yerim ne olacak? Bana daha çok yer lazım. Asıl bana daha çok yer lazım. Hayır bana. Hayır bana. Hayır bana. Hayır bana. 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 Yeter, sana kılıç çektim. Kılıç mı çektin? Sakin ol. Bana. Sus lan. Oh. Kılıçla vurdu. Olsun, bunu nasıl kılıç vurarsın? Oo, işte dövüş dedim. İşte dövüş böyle. Aa, ne yapıyor? Golem yaptı. Hayır golem. Nanini nanini vurdu gitti. Kazanan pijama maskeliler rengindeki olanlar. Arkadaşlar diğer bölümünü izleyeceğiz. Şu an kaçtayız? 31 18 31 18'deyiz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Like olmayı unutmayın. Abone de bildirim açmayı da.